Pazartesi günü ders başı yapılacak.
2021-2022 eğitim öğretim yılının ilk yarı yıl tatili bugün başladı. Öğrenciler birinci dönemi tamamlamanın mutluluğunu yaşadı, karnelerini aldı. Okul öncesi ilköğretim ve ortaöğretim okullarındaki yaklaşık 18 milyon öğrenci 5 ay süren yüz yüze eğitime bugünden itibaren 2 hafta ara veriyor. Öğrenciler dinlenirken öğretmenler ise Milli Eğitim Bakanlığı'nca devreye sokulan isteğe bağlı yeni dijital platform Öğretmen Bilişim Ağı'nı ilk kez 2 haftalık yarı yıl tatilinde uygulayabilecek. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer de Ankara Altındağ'daki Kavaklıköy İlkokulu'nda 2021-2022 eğitim öğretim yılı birinci yarı yıl karne dağıtım törenine katıldı.
Okullar 5 ay açık kalmazdı değil mi? Onun için ben hepinizi kutluyorum başarılarınızdan dolayı.
Özer öğrencilere karnelerini verdi, başarı diledi.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Yarı yıl tatilini uzatmamızı gerektirecek herhangi bir durum söz konusu değildir. Dolayısıyla inşallah hiçbir sıkıntı olmadan 7 Şubat tarihinde ikinci döneme kaldığımız yerden aynı kararlılıkla yüz yüze eğitime devam etmek için okullarımızı açacağız.
Öğrencilerin okul, öğretmen ve arkadaşlarıyla özlemi 7 Şubat 2022 Pazartesi sona erecek. İkinci dönemin ara tatili ise 11 Nisan 15 Nisan 2022'de yapılacak.